Merhabalar, ben Nuran, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kavanozda et pişireceğiz. İsterseniz hemen tüketin, isterseniz de konserve gibi aylarca saklayın. Hazırlaması ve pişirmesi oldukça kolay. Sonuçta mükemmel, çok güzel, lezzetli bir et oluyor. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, hemen başlayalım. Önce malzemeler. Gördüğünüz gibi çok az malzeme. 2,5 kilo kadar yağlı etim var. Tuz, tane karabiber, tane kimyon ve tane kişniş, defne, kuru soğan ve sarımsak. Baharatlar tamamıyla sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ama defne çok güzel yakışıyor. Ayrıca malzemeleri videonun altına açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Etleri de şöyle iri parçalar halinde gelişigüzel alıyorum. Evet, etlerimiz hazır. Şimdi diğer malzemeleri ayarlayalım. Sarımsakları şöyle gelişigüzel doğruyorum. Soğanları da yine yemeklik doğruyorum. Soğanları bütün olarak da koyabilirsiniz. Bazıları soğanlar görünsün istemiyor. Veya soğan koymayabilirsiniz de. Hani soğan lezzetini sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Tane baharatları ve tuzu da ekleyip hepsini bir güzel harmanlayacağım. Evet, etlerimiz de hazır. Şimdi her bir kavanozun altına bir tane defne olacak şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirirken de hafif elimle eziyorum ki kokusu daha iyi çıksın. 5 tane kavanoza yerleştireceğim etleri ben. Her bir kavanozu 2 kişilik olarak düşündüm. Çünkü biz genellikle eşimle 2 kişiyiz. Misafir olunca veya çocuklar gelince ihtiyaca göre ikinci veya üçüncü kavanozu açabiliriz. Siz ihtiyacınıza göre daha az da yapabilirsiniz veya daha büyük kavanozlarla da yapabilirsiniz.
Gelişigüzel yerleştiriyoruz. Su eklemiyorum. Kendi suyuyla pişecek. Kendi yağıyla ve suyuyla pişecek. Ve üzerlerine yine kalan defneleri de birer tane yine ezerek koyuyorum. Ve zeytinyağı ekliyoruz üzerine. Bu kadar yağın çok fazla olduğunu düşünebilirsiniz. Ama kendi yağıyla ve kendi suyuyla pişecek. Su eklemiyoruz. Doğrudan doğruya kapaklarını kapatıp konserve gibi pişireceğiz. Ve kapakları da bu arada vakumlanmış olacak. Ve konserveyi açtığımız zaman yağını ayrıyeten süzüp alacağız. O yağı da çorbalarımızda, yemeklerimizde, pilavlarımızda kullanabiliriz. Çok güzel, nefis bir yağ oluyor. Kapakları kapatmadan önce de kavanozun ağzının kenarlarını güzelce siliyorum. Sızan yağ varsa kalmasın. Böylece daha güzel vakumlanacak. Uygun bir tencereye de şöyle bir bez koyuyorum dibine ve kavanozları yerleştiriyorum. Ve üzerini basacak kadar da su ekliyorum. Bakın kapaklar suyun içinde. Kaynatırken eğer eksilirse tekrardan su koyabilirsiniz. Tencerem kaynamaya başladıktan sonra arkadaki küçük ocağa aldım ve onu da iyice kıstım. Bakın ağır ağır kaynıyor. Kapağını da kapattım. Hani buharı kaybolmasın. Kaynamaya başladıktan sonra da 4 saat daha kaynattım. Ağır ağır, çok hafif hafif kaynattım. 4 saatin sonunda artık şişelerimi alabilirim. Bu arada kapağın bir tanesinin değiştiğini fark edebilirsiniz. Kapağım attı. Attığını da fark edince hemen kapağı değiştirdim ve kaynatmaya devam ettim. Evet, kavanozdaki etlerimiz hazır. Şimdi kapaklarını kontrol etmek için ters çeviriyorum. Ve üstünü kapatıp güzelce soğumasını bekleyeceğim. Konserveyi pişireli bir hafta oldu. Bir hafta sonra sizlerle beraber bir tanesini açıp denemek istiyorum. Kontrol etmek istiyorum. Şöyle bıçağın ucuyla hafifçe çevirirsek kolayca açmış oluruz konservemizi. Öncelikle suyunu ve yağını süzmek istiyorum. Onu yemeklerimde ve çorbalarımda kullanacağım. Çok güzel, lezzetli bir yağ oldu.
Evet, kavanozda kalan etleri çıkarıyoruz. Tabii yağlarını da ayıracağız bu arada. Ve bakın etlerin pişmesini gösteriyorum. Gerçekten çok güzel pişti. Tadı da lezzeti de bir o kadar güzel. Yanında da bir pilavla beraber çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve bu güzellikle baş başa bırakıyorum sizi.